Oo. Bak Mato, burası Olcay Hoca'nın odası.
Ee, neden buradayız?
Bilmem.
Ne demek bilmem.
Gel gel, sana bir şey göstereceğim. Gel, kimse yok. Çayı sıcak, çok uzaklaşmış olamaz.
Of Geo, of!
Biraz önce yazılıları okudu. Merak ettim, onun için buradayım.
Ne olacak yani? Kağıdımıza mı bakacağız sanki?
Hayır, olmaz.
O zaman niye çağırdın beni? Of be adam, of! Şimdi gelirse yakalanacağız. Zaten çayı da sıcak.
Korkuyorum.
Madem korkuyorsun niye çağırdın beni?
Bir ses duydum.
Evet, ben de.